No, I'm good. I'm good.
There's a fire starting in my
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Woo! <laughs> Şimdi arkadaşlar sizlerle bugün bitlife oynayacağız arkadaşlar. Bu bir hayat simülasyonudur. Burada annemizi öldürebiliriz, sevgilimizi aldatabiliriz, her şey ama aklınıza gelen her şey yapabiliriz. Bu arada ben annemi öldürmem diyenler like atmayı unutmasın. <laughs> Küçükken annem bana Samandra'yı benzetiyordu. Bu kuyudan çıkan kız. Aynı sen diyordu, tipe bak diyordu. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi hemen başlıyoruz. Ben hemen kendimi küçülteyim. Abi zeka yok, <laughs> görünüş yok, hiçbir şey yok. Oha, babamız altmış, annemiz otuz yaşında. Seyahat sırasında hamile kalmışız, yani hamile olmuşuz. Büyük bir ihtimal ya da geç yaptılar, bilemeyiz. Bu arada çocuğu olmayan insanlar üzülmesin, evlat edinin. Hani gerçekten o çocuğun orada, o çocukların yani bir aileye ihtiyaçları var yani. Hem belki çocuğunuz kötü olacak, belki de benim gibi olacak. <laughs> Belki sizden hani iyi bir anne baba olamayacak yani. Belki çocuk hayırsız olacak yani. Evlat edin arkadaşlar. Benim ileride çocuğum olsun olmasın ben kesinlikle evlat edinmek isterim yani. Tabii ki de en sevdiğim içecek, benim favori içeceğim su ve süttür. Ama ben süt içeceğim çünkü gelişme tanıtım ve gelişmem gerekiyor. Bu arada su deyince ben birden çok susamaya başladım. Bir gün ben su içmeyi unutmuştum. Çok üşenmiştim. Çok üşengeç bir insanım zaten. Üşendim. <laughs> Bir arada nefes almayı da unutmuştum. <laughs> İlk kendime nefes vermiyorum çünkü ben unuturum. <laughs> Böyle <gasps> oldum böyle. Siz de <laughs> aranızda bunu yaşayanlar varsa arkadaşlar yorum yapmayı unutmayın. <laughs> Nasıl anıydı? <laughs> Bir gün okulda da böyle oldu. <gasps> Oldum ben böyle bir gittim geldim. Hocam dedim benim vaktim var, ben bir gittim geldim. Herkes bana bakıyor bu kız ne yapıyor diye. Dedim daha vaktim var hocam, daha yaşayacağımız günler var. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Aşı olacağız, sakin kalalım. Isırabiliriz ama biz yaramaz. Ben küçükken çok ağlardım ya. Bir tane kadın üstüme oturmuştu. Kim o kadın? <laughs> Ölüyordum ölüyordum. Bu arada ben parmağımı yaktım arkadaşlar. Cehennem çok sıcak, siz söyleyeyim. Ben burada parmağımın ateşinden yani dayanamıyorum. Kim bilir cehennem ne kadar sıcaktır. Günah işlemeyin arkadaşlar. Buradan size söyleyeyim. Abi o değil de bir o konudan bir konuda <laughs> atlıyorum. Su içtim. Yani pardon. İçemedim. <laughs> Su içtim, rahatladım. <laughs> Annem babamız ayrılmış. Ya neden?
Çok mutsuzum ya. İşte nefes almayı unutmuştum böyle. Gidip gelmiştim böyle bir. İşte öyle aman ediyordum ben. Evet, susamışken ben bir su içeyim. Haşiko içelim arkadaşlar. Cahil olduğumu belli etmemeliyim. <laughs> Ozmoz olayım arttı. Su alma olayı. Su alma isteği. Sonra tümör basıncım olayım artacak. Çiş yapma isteği. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, <laughs> Bayağı susamışım. Yarasın. Elhamdülillah yarmıkül Allah. Bu arada arkadaşlar annem zaman evlenmek istiyor. Anne bir soğusaydı. Ve bu arada üvey kardeşimiz gelecek. yedi yaşındaymış kendisi. Floransalı. Ne yapıyormuş? Mail kariyeri yapıyormuş. Aa, zenginmiş. Hmm. Ama kindness değilmiş ya. Kibar değilmiş. Anne evlenme bu adamla. Anne beni dinle, bu adamla evlenme. Işık sidikliğe vurmuş. Sidikli değilim, vurmuyor bana. <laughs> Buralarda yapacak pek bir şey yok. Hmm, şimdi hemen hızlı geçecektim de. Stepfather yani üvey babamıza ne diyelim? Ben bro diyeceğim yani, ne haber bro? Bu arada çok mutsuzuz çünkü annemiz babamız boşandığı için. Arı var. Tehlikeli olmamız lazım. Arı mı ısırmış bize? Biz oynarken, yolda yürürken eve doğru biz fark ettik. Oo, bir kuru bız böcekler uçuyor. Bizim etrafımızda lambada ve biz ne yapmamız lazım? Hmm. Bence onları bir gözlemleyelim. Ne yapıyorlar? Evet, ev sapsağlam vardık arkadaşlar. Onları gözlemledik. Okula gidelim. Ya çok mutsuzuz ya. Babamız da evleniyor. Oh! Üvey kardeşler. Üvey kardeşlerimiz biraz elli bir ile kırk yaşında üvey kardeşimiz var. Aman gidin evlenin zaten. Bu arada arkadaş bunu ne diyeceğiz?
Amal diyeceğim ben sana. Amalsın amal. Amal diyeceğim. Bu arada arkadaşlar bol bol kitap okuyun. Yok sevgiliymiş, yok buymuş, yok cart curt curtmuş, arkadaşmış falan, bunların hepsi boş iş. Sizi aldatabilir. Sizi tehlike edebilir. Sizi mahvedebilir. Yani üzülürsünüz. Gerek yok böyle şeyler. Kitaplar arkadaşlarım. Bol bol kitap okuyun. Ben kitap okuduğum için benim diksiyonum çok iyiydi. Hızlı konuşuyordum, hızlı okuyordum, hızlı hızlı söyleyebiliyordum. Ama sonra okumayı bıraktım mal olduğum için. Siz ben gibi mal olmayın. Kitap okumayı bırakmayın ve kitap okuyun. Sonra yavaşladım işte kitap okumayı. Rap yapıyordum resmen bildiğin ya. Hızlı konuşuyordum böyle çok güzel bir şekilde. Ama akıcı da konuşmak önemli yani hızlı konuştuğun gibi. Nefes almayı unutmamak gerekiyor bu arada hızlı konuşacağım diye. Sonra nefes almayı unutursanız ölürsünüz ben gibi. Kamu spotu. Nefes almayı unutmayın. Ben şimdi hızlı <laughs> kitap okuyup bunun biraz I Q'sunu geliştirip hani burada pek yapacak bir şey yok. Birkaç yaş atlayıp geri dönelim. Zaten annemin telefonu bu çaldım. <laughs> Ee, ben zaten hafıza yok. Bunda hafızası böyle uzun videolar çekemiyorum. Başka video kayıtları falan yapmam gerekiyor. Zor oluyor. Editle konuşamıyorum. Bak gördüğünüz zaman şöyle bir düşünüyorum. Edit yapacağım, şunu yapacağım. Ve tam onu söyleyecekken bunu söylüyorum. Bir okuldan bir konuyu sıçrıyorum, atlıyorum. Bu yüzden söyleyeceğim şeyi <laughs> unutuyorum. Öyle kaynıyor gidiyor oluyor. Neyse bunlar size alakadar eden bir durumlar değil zaten. Ben hemen girip geliyorum. Kutsal otuz bir sayfa. Kutsal numara kesinlikle I Q'muzu çok geliştirecek. otuz birin gücü. Bakın yüzde doksan dört oldu I Q'muz. Neden? Çünkü kutsal. otuz bir sayısının kutsalı. Hem eğlendik hem I Q'muz arttı. Ya bu arada ben çok kötü çıkıyorum ya. Bok gibi çıkıyorum. Çirkin çıkıyorum. Ben bu kadar çirkin değilim. Çünkü daha çirkin. <laughs> Evet arkadaşlar, Einstein gibi I Q'muz arttı. I Q'nuzu her zaman arttırın. Ben de arttıracağım. <laughs> Babamız öldü. Of, miras kaldı bize. Çalışmaya gerek yok. Miras kaldı. Parayla kesinlikle hayırlar yapacağım ve catur çutur yiyeceğim. Aa, Amal da ölmüş. Amal sen, ben Amal'a katılmayacağım ya. Bana ne Amal'dan. Bunlar beraber intihar mı ettiler acaba? Onun parasını alabiliyor muyum? Sonuçta o da benim üvey annem. Öyle mi kırk iki bin lira ediyor? Of abi kırk iki bin liram var ya. sekiz yaşında bir çocuğun kırk iki bin lirası var. Ne kadar güzel. Çalış Çalışmak zorunda değilim. Hmm. Depresyondan kurtulduk. Yok. Depresyona girdik. Param var. Param, nasıl depresyona giriyorsun? Terbiyesiz.
Arkadaşlar şimdi ilk reddimi reddedelim. İlk reddimizi yiyeceğiz. Arkadaşlar şimdi ilk reddimizi yiyeceğiz. Hazır mısınız? İlk hayat dersi geliyor. Uf, bak benim <laughs> git. Beni kabul et. Mayıs'a. Bizi reddetti arkadaşlar. Çok pişman olacaksın. Diyeceksin ki ben bu Marvin'i nasıl reddettim, nasıl reddettim diyeceksin. Ben bu çocuğu nasıl reddettim diyeceksin. Biz çok iyi yerlere geleceğiz arkadaşlar. Göreceksiniz bizi reddetti. Çok pişman olacak. Sen bizi nasıl reddedersin kızım? Bu arada arkadaşlar umudunuzu asla kaybetmeyin. Ee, ben çok yakışıklı bir erkek tavladım. <laughs> Bu çocuk sana bakmaz dediler. Sen kimsin o kim? Püh dediler. Ama sarışın ve mavi gözlü çok yakışıklı bir çocuğu tavladım. O da onu sevdiğimi söyledim. Adı Fahri'ydi bu arada. O benim ilkim. <laughs> Bir duygusallandım bir saniye düşünüyorum şu an. Neyse. Seni seviyorum dedim. O da ilk kişi bana böyle söylüyor dedi. Sonra istersen çıkalım mı dedi. Ben sonra reddettim. Aşk maşk boş işler arkadaşlar ya. Boş verin. Kendinizi geliştirin. Okuyun yavrum. <laughs> Kitap okuyun bol bol. Çok pişman olacaksın. Şu kaybettiğin olanı dön de bir bak. Benim bir tane salak arkadaşım kızın birine işte yok kafeye götürecek yok bilmem götürecek de para yok diyordu yok bilmem ne eyşanlar. O eyşanlar yüzünden ben gibi kızlar yüzünden hakkımı helal etmiyorum. Beni o çocuk beni sevseydi. <laughs> Bu arada arkadaşımla benim şaka yapıyorum da başka bir çocuktan bahsediyorum. O çocuk beni sevseydi eğer sokaklarda biz yürüyerek parklarda gidip simit yerdik. Kafe ne alaka ya? Kafe çok saçma abi. Gereksiz paraya. Ben kafeye hiç gitmedim. Tam gittiğim zamanlar oldu ama gereksiz bence kafeler. Bu arada kafe güzel yani kafe var kafe var hani böyle ergenliğe gittiği kafeler var. Bir de normal böyle güzel hoş kafeler var. Çünkü ben mesela kafeye gittim. Kafeler çok eğlenceli. Orada hatta ders çalıştım. Gayet güzel yani. Bu arada kulağımızda sıkıntı varmış. Ne yapabiliriz? Dua edebiliriz. Doktora gidebiliriz. Bu bizi ilgilendirmez. Web'de araştırabiliriz. Doktora gidelim. Ve dua edelim. Çünkü ne kadar zengin olursak olalım bazen iyileşemiyor biliyoruz. En iyisine gidelim tabii ki de. Doktor, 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 iyileştir beni. Hastalığımı çare bul doktor. İyileştik arkadaşlar. Ya on üç yaşında şu çektiğimiz acılara bak ya.
Okul asmayın arkadaşlar. Ama da asalım. <laughs> Bu arada arkadaşlar ben okuldan hep kaçıyordum. <laughs> Yok hep kaçmıyordum. Ara sıra kaçıyordum. Şöyle bizim okulda öğretmenler var işte biz kaçmayalım diye bizi yakalamaya falan çalışıyorlar. Çok eğlenceli. Benim çok hoşuma gidiyordu. Ve böyle çok cool olduğumu düşünüyordum tamam mı, okuldan <laughs> kaçınca. Ama ben kaçmıyordum. Çünkü okuldan kaçmak doğru bir hareket değildir. Orası eğitim yuvası arkadaşlar. Orada kendimizi geliştirmemiz lazım. Kaçmak doğru bir şey değildir. Hem kaçıp zaten nereye gideceksiniz? Biz de bir yere gitmiyorduk. Ben kaçıp geri geliyordum. Hatta bir yere gitmiştim. Sonra geri gelmiştim. <laughs> Sonra sen niye geldin dediler. E nereye gideceğim yani, ne yapacağım yani? Okul iyidir yani, ders çalışacağım. Tamam mı? Ben ders çalışıyorum. Ya çalışıyormuş gibi yapacağız dedi, çaktırmayın. <laughs> Tamam mı yani, nereye gideyim hani, ders çalışıyorum ben, tamam mı? Derslerim var benim, terbiyesiz. <laughs> Bana diyor ki git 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 diyor. Seni görmediler diyor. Sen niye geri geldin <laughs> diyor. Bu arada ben arkadaşımla birlikte gidiyorduk arkadaşlar. Sonra benim arkadaşım yakalandı. Ama ben öyle bir insan değilim. Onu yarı yolda bırakmam. Ben dostluğumu, arkadaşlarımı yarı yolda bırakmam. Ne yaptım arkadaşlar? Ben de gittim, ben yakalandım. Yani onu bırakıp gitmedim. Biz ne okumuştuk ya? Psikoloji okumuştuk. Daha yükseği yoktu galiba. Var mıydı? Varsa yükseğini okuyalım. Yani psikolojinin daha yükseği yok yani. Yok tamam. Daha yüksek okumayalım. İş bulalım hemen. Sonra bir gün ben arkadaşlar kaçmıştım. Böyle çok havalıydım, tamam mı? Nasıl kaçtım ama böyle piu şeklinde. <laughs> Sıfır hava yalnız. Yakalanıyordum bir de, o daha komik oluyordu. Bazen yakalanmıyordum. Bazen yakalanıyordum o yüzden. Bir gün de kaçmıştım. O gün yakalanmamıştım. Yangın merdiveninde oturmuştum böyle. Hatta yangın merdiveninde ders çalışmıştım arkadaşlar. <laughs> Çok eğlenceliydi ya kaçmak. Hani kaçmak eğlenceli değildi. Böyle kaçmaya çalışıp hocaların seni yakalaması çok eğlenceliydi ve ben yakalanıyordum ama yakalanmıyordum da. Beni var ya o gün bir gün pencereden atlamıştım arkadaşlar. Siz böyle şeyler sakın yapmayın. Aman dikkatli olun. Ben pencereden atladım arkadaşlar ve çizmem yırtılmıştı. Çizmemin yarısı gitmişti yani. Yürüyememiştim. <laughs> Çizmem yok artık. Ayakkabım gitmişti. Dışarıdan sesler geliyor olabilir çünkü ailem konuşuyor. O sesleri bastırmamız gerekiyor. İş bulmamız gerekiyor. Evet, ben psikoloğum, psikolog. Okulda yok, okul aman okuldan uzak duralım. <laughs> Hayır ya, daha yüksek yok mu hani, okulda da olabilir de biz. Tamam ya, okul olsun. Okuldaki öğrencileri ben severim. Onların psikolojisine yardım etmek isterim.
Yok, otobüs şoförünü soymayalım ya. Pip ne? Halk müziği soyalım. Onda çok şarkı, şey, para, şarkı vardır. Şarkı da vardır onda, para da vardır arkadaşlar. Halk müziğini. Abi çok haşmetli. Soyamıyoruz. Gusül abdestli arkadaşlar. Abdestin önemi. Abi soyamıyorum adamı. <laughs> Sakince parmaklayacağım. Bir şey söyleyeyim mi? Kadere inanırım. Biz bu otobüs şoförünü soyacağız arkadaşlar. Bu çok berbat bir şey yapmış. O halk müziği helal para kazanıyor, onu soyamadık. Bakın bu haram para. Kimdi taciz mi etti otobüste, ne yaptı terbiyesiz. Bunu soyalım arkadaşlar. Of, paraya bak. Bakın para. Ama ay adam da içeride. Şimdi dur, ne yapacağız biliyor musun? Parayı şuradan alıp geri çıkıp şöyle oyuncak alıp alıp şöyle şöyle çıkacağız. Al al gir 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 gir. Çık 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 gir gir gir. Ya niye girmedin? İn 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 in. Geri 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 gel geri geri. Allah'ım geri gel. Geri gel geri. Gerizekalı. Geri gel geri. Allah'ım takılıyor. Yakalandık mı? Ne oldu? Köpek bizi nasıl... Abi ya ama hayır ya. Kastı ama. <laughs> Soyamadık. Herhalde o da banyoda gusül abdesti alıyordu. O yüzden soyamadık. Bir daha soy, bir daha soy, bir daha, bir daha, bir daha soy, bir daha soyacağız arkadaşlar. Soymaya. Evet, seni soyacağım. Abdesti geçmiş arkadaşlar. Abdesti bozmuş. Abdesti bozmayacaksın oğlum. E nakit yok mu? Ya vazgeçemiyor muyuz? Para yok ki bunda. Neyse ben de gitarını çalalım. Yakalandım. Tutuklayın beni ya. Hak ettim ben bunu. Tutukla beni, Allah kahretmesin. <laughs> Kadının gitarını çalacaktım. Ekmeğiyle on dört yıl.
Nı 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 nı. Buradan şunu anlıyoruz arkadaşlar, suç işlemeyin. Kurbağa bir sıçrar, iki sıçrar, üçüncüsünde yakalanır. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.